Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya karşınızdayım. Evet, arkadaşlar içinde tentürdiyotlar arkadaşlar, yaraya sürülen arkadaşlar, kan gibi bildiğiniz gibi elimize süreceğiz arkadaşlar. Anneme kışkırtma yapacağız eli kanat diye. Arkadaşlar ben sürdüm, sarardı hemen ve şimdi süreceğiz. Hemen göster, hemen üstteyiz. Arkadaşlar şimdi sıkacağız, sıktığımız anı da göstereyim ve sıktıktan sonra videoyu durduracağız. Salona koyacağız. Tamam mı? Gel gel gel. Dur, ağzını açmayı unuttuk. Bu kapak nerede?
Kapağı at, boş ver, daha olmaz.
Aha sıçtım. Tabii tabii. Evet arkadaşlar. Şöyle dökelim.
Bayağı da koymuşum ha.
Tamam bitti. O sıcak olmuş lan elinde.
Oğlum hep kime döktün lan?
Tamam. Gel gel. Videoyu durdur, gel videoyu durdur. Annemi çağır.
Eli kanadı şunun eli.
Anne. Anne koş.
Anne önce.
Anne. Anne koş. Anne. Anne. Anne elim. Anne elim anne. Anne elim. Anne elim gerçekten kesildi.
Beni korkuttun.